Kaşınma Soraka. Sana böyle yaparsam ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin ki?
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Önünü dönsene. Heh. Oo. Oğlum tipi mipi kötü de ayaklara bak lan. <laughs> Ne uzatıyor bir de. <laughs> Ya Riot neyin peşindesin ya? Selam arkadaşlar. Bugün bugün oyun oynuyoruz. Ürünleri ekranda. Çok fena hasarımız olacak. Bu karakter, bu adam fitleyecek mi fitlemeyecek mi? Botta şu anda kendisi. Ben diyorum ki hard fitleyecek. Çünkü karakter yeni çıktı. Daha kimse bilmiyor adam akıllı. Bu arada altı yüz elli k Yasuo var karşıda. İnşallah doğrayla beni kanser etmez ya. Nafari! Hadi oğlum yakaladım seni. Vallahi yakaladım. Dur kurtlar murtlar vurmasın. Gelme, gelme çalıya. Gelme çalıya, çalacağım. altı yüz çarp. Sürpriz. Sürpriz bebeğim. Ne haber? Bir şok oldu ha. Tamam yeter ona bu. Bir dakika bana saldıracak. Bot geliyor. Bot geliyor. Of çok güzel aldım. Yasuo. Gel Veigar geliyor. Veigar'a doğru kaçarsam alabiliriz bunu. Aha standa yedi. Alabilir miyik? Zor. Öl. Gerçi ölecekmişim. Sen... Ah, <laughs> tamam okey. Ne var lan? Ne tamam. Keşke e atsaydım gene vurana kadar ölürdüm ya. Ne güzelmiş. Ne yaptık ki oğlum? Daha bir şey görmedin abi. Ha, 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 kızmış benim ormana geliyor. Sen kızdın mı sen? Sen çinilendin mi sen? Hay kurtlarına sokayım seni. Ayakkabı alaydım keşke. Anam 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 anam. Sen nereden geldin? Dönüyordun ya. Evet. Yapma işte onu oğlum, adam geliyor zaten. Ya yapma ya. Nafari birazcık kudurmuş ha. Kudurma lan. Abi botta ne oluyor? Kaç. Kaç Damin. Dajmin kaç. Çek çalıya. Çek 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 çek. Dal buna bir anda. Aynen öyle bebeğim. Güle güle diyoruz sana. Aynen kör ettik. Bunu nasıl alırız? Arkada Navari var. Arkada oğlum ne hız. Oğlum ne oldu? Bir anda bana bu kadar kişi nereden geliyorsunuz? Of. Seni anlamıyorum ki Navori, ne yapıyorsun ya? Oğlum yeter lo. Bak bak bak, bizdeki ne lan? Yeni karakter. Dayansana biraz daha, dayansana. Geldik lan. Geldik oğlum. Geldik. Tut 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 be. Aha, aha Vigor geldi. Vigor geldi. Bebeğim sana elveda diyoruz. Navori'yi tutun arkadaşlar. Kör ettim sanırım. Vuruyorum da işlemiyor. Atlayacaktım arkaya. Of. Bu iş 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 iş.
Uhihihihihihihi. Kuleye gidiyor, kuleye ölmeye gidiyor. Lan gitmiyor. Lan nereye gidiyor? Yakala onu. Evet. Yakaladın onu. Kaçamaz oğlum bizden. Kaçamazsın lan. Aynen öyle bir, öyle bir şey yok. Hadi güle güle. Aa, oğlum Kaya'nın burada ne işi var? <laughs> Tamam. Hemen kırmızımıza gidelim. dört kill var. dördü de bizde, inşallah sıkıntı olmaz bu maç. Oha, nereden atladım lan? Bebeğim geliyorum. yedi level adam. dört levelim. altı level oldu. Ben burada ölürüm hacı. <laughs> Ben tanıyorsam kendimi ben burada ölürüm. Anan arvadını geçtiği yere bak. Şuradan farm alayım. Heh tamam. Kardeşim ölme. Kardeşim kör ettim onu. Kör ettik. Alabilecek miyiz? Of, ucu ucuna aldık var ya. Güzel. Bir level atlattı mı lan bize? Yok, atlatmadı. Bak ya. Geldi ya. Oğlum o ne lan? Bay bay. Gülü. Ya bu nasıl garip karakter ya? Vay ananı. Neyse ilk temi bitirdik. Ben bundan öcümü alacağım beyler. Rahat olun. Eğer video hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan bir kontrol eder misiniz? Kanala abone misiniz değil misiniz? Çok önemli arkadaşlar. Şaşırabilirsiniz olmadığınıza. Ve like atarsanız çok mutlu olurum. Çok güzel motivasyon oluyor. Tam gaz devam ediyoruz. Sıradaki item Kraken. Hemen altı olursam her şey rahatlayacak bizim için. W fullüyoruz. W'nun pasifi saldırı hızı verdiği için. O ne lan? O ne lan? Sen bana yapılanı... Oğlum o ne lan? What what what? What talking about? O ne ya? Bu ne yapıyor hacı? Vurun lan, yakalayın lan onu. Yakala onu, yakala onu. Bu nereden geldi ananı? Of. Oy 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 vururum. Ay aman. Aa, <laughs> ona da yaklaşamıyorum. Uzaktan bir şeyler atıyor bana. Çık. Çık, süper. Asistini aldık. Çok karıştı ortalık, sen de onu indirdin, süpersin. Zor bir maç olacak anlaşıldı bizim için. Neyse kurtlarımı aldım. altı level oldum. Bir döneyim ayakkabımı alayım. Navori biraz içerlemiş ya. Acaba bota yetişebilir miydim? Bence yetişirdim. Leona sen de oradasın. Hadi oğlum. Yaptın oğlum. Yaptın oğlum. Manaları yok. Hiçbir şeyleri yok. Tut bunu, tut bunu, tut. Bunu tut oğlum. Bunu tutsana. Bu adam değil mi lan? Bu adam değil mi lan? Ölmüyordu anasını sattığımını. Öl ulan. Tut onu da, tut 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 tut. Geldi mi? Tamam. Aha. Yasuo'nun orada ne işi var? Yasuo bizim ormana hiç. Baba baba tipe bak, koşuyoruz aslanım. Dayan aslanım. Geldik. Geldik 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 geldik. Direkt çöktüm esesine. Şunu da alayım bebeğim. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Kör atacağım sana. Kör kaldın orada sen. Ya bu ne? A, tutun tutun. Aha ölmedim lan. Helal olsun lan size. Havada tuttular adamı. <laughs> Enayi bana bu kadar bilenme lan. Çok kırılganız abi. Normal. Normal böyle olmasa. Şöyle yapalım, çıkalım. Bir de tarayıcı alalım. Baba Eşkin botta çıkıyor, hiç topa çıkmıyorum. Yeni karakter Soraka'yı kesmeye çalışıyor. Ama kesemiyor. Ama öldü.
Saklandık buraya. Saklanaydık daha iyi olurdu bence. Aha. Süpersin hacı. Tuttun. Tuttun, yok ettik onu. Sıra sende bebeğim. Arkası arkası yok oldu. Arkası yok oldu. Şunu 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 indireyim ya. Şunu indireyim sonra öldür ya. Abi Sivir'e bak, altı kill. Nalet olsun. üç beş sekiz dört takımını yok ederim. Takım oyunuymuş. Bekleyin oğlum. Daha yeni başlıyoruz. Kuduruk biraz arkadaş. Kudurmaya devam. Geleyim. Geleyim. Hadi Leonam. Hadi Leonam. Yaptım bir şekil ona. Tamam. Tamam, olur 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 olur. Körü de attık. Körü de attık. Körü de attık. Muazzam. Tamam, başlıyoruz başlıyoruz. Oyun sonu tek gelecekmişim. Oğlum bu yeni karakter hiçbir işe yaramıyor. Süper. Tut onu. Güle güle diyoruz sana Quinn'cim. Öldürme onu. Öldürme onu. Tamam. dokuz gol aldık buradan. Bak ben ne dedim? Fitleyecek mi fitlemeyecek mi dedim. Fitliyor adam bak, sıfır altı. What? What? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Vay sizin. Helal lan. Vur ulan. O ne lan? Yeni karakter. Vur. Bana pusu atmışlar ya. Tiplere bak. Vay babanızın. Neyse. Yapacak bir şey yok. Dönüyoruz. Kırmızı arkadaşlar. Yardım var mı buraya? Yok mu? Tamam. Aha, Kraken bitti. Uç oğlum. Uç böceğim. Yetişeceğim. Geliyorum lan. Yanlarına bırakmayacağız oğlum. Tamam. Üç kişiler orada. Tuttuk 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 tuttuk. Güle güle diyoruz arkadaşlar size. Bay bay dedik. Aynen öyle bebeğim. Sen açma. Her şeye vurdum önüme gelen, yemin ederim. Şu ejderi alalım. Eee kardeş. Evlat. Ha, senin tek kilim var. Başka neyim olacaktı? Tamam evlat. Şunu şunu tutsana. Aynen öyle bebeğim. Kaçırdık mı W'nden? Öldü öldü. Ölmedi mi? beş can öldü. Süper. Direkt yanmadan kurtulduk. Tekrar kuş olalım. İnşallah yakalanmayız. Anam, Renekton geldi. Renekton geldi. Şuradan can alayım birazcık. Uçtum, kanatlarım var arkadaşlar benim de, orayı kaybederiz ya. Renekton çok güçlü. Giremiyorum oraya. Öldü öldü, öldü. Ne attı lan onu? Bana geliyordu. Ha. Kardeşim dikkat et kendine. Geliyor. Geliyor. Öldü mü? Öldürdük. Çok güzel kayıt atıyoruz. Onun ekmeğini yiyoruz birazcık şu an. Ama hala sıkıntıdayız. Bak bak bak, tiplere bak, buradan geliyorlar. Ulan çakallar. Oğlum oraya nasıl geçtin? Oraya nasıl geçtin? Pıtırcıktan atlamışlar ya tipinizi. Şimdi döndüm, ne almam lazım? Abi can çalmalı bir şey almam lazım. Çok çok eriyorum ve toplamam lazım. Sivir'e gitsem kesebilir miyim ya? yedi kill. Sivir'den de hayvani bir hasar çıkıyor, bunu biliyoruz. Kör edersem knockout olabilir bence. Hayatım ben geldim.
Ney? Kesebilir miyim? Kesemez miyim? İçinden geçerim lan. Bir ara sağlam vurmuştu ya, orada bir korkmuşum. Baba ulti iki level oldu. Açtım ultiyi. Geliyorum. Ormancı var bizimki de, ne olduğunu bir belli olmayan. İyi iyi söv, ormancınla kavga et. Süpersin. Et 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 et. Anan arvadını. Attan düştüm. Attan düştüm arkadaşlar. Var mı lan W'un? Açtım mı lan W'nu? Senin W'ne sokayım ben he. Tutun lan şunu. Oğlum öldür mü lan? Ah be. Güzel koyduk aslında. Vadedeler, vadedeler, vadedeler. Koşun lan koşun. Valideler. Helalsin aslanım. Abi nasıl vuracağım ben o adamı? Ha vuruyorum. Tamam. E atamadım ama. Şu tuş beyler çok önemli bakın. Görüyor musunuz? Buna basınca S C'nin altındaki tuş adamları vuruyor sadece. Muazzam hasar, dönüyorum. Bu da bitti. Navari konuş lan. Bu da bitti. Şimdi statik mi fırtına biçen mi? Mahvolmuş mu? Hadi sizin için statik alayım. Görsel şölen olsun biraz. Sonra mahvolmuş alırım. Aha bak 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 bak. Bak bak. Mitte toplanmışlar. Geldik arkadaşlar oraya. Bebeğim seni alabilir miyiz önden? Sana vurdum yanlışlıkla ama. Abi, abi öl abi. Abi adamlar kaçtı ya. İnanamıyorum. Vay vay. Kapışmaya mı girdiniz? Sen dur aslanım, nereye gidiyorsun? Sen bir dur, of, yok ettim yok ettim yok ettim. Sen sen de dur. Sen de dur emmoğlu. Var mı başka? Hemen geliyorum. Hemen kuş oluyorum. Geliyorum geliyorum ona. Güle güle bebeğim. Oğlum felaket bir çar. Ağla Navari. Oyun sonu tek yiyecektim. Sen yiyorsun. A F K mi lan bu bizdeki? Ha geliyor. Gel, ölmeye geliyor. Let's go Navari. Gel. Gel buradan gel Navari. Tarayıcımı açtım. Ejderi gelecektir o. Gel oğlum hadi. Sana da bay bay diyoruz bebeğim. Var mı Navari? Yok. Arkada aşağıda biri var. Gel gel sen de olursun hayatım. Oğlum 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 Navari burada, Navari. Gel. Ne oldu lan erkek? Ne oldu lan erkek? Tut onu. Tut onu. Penta geldi. Penta geldi. Penta'ya uçuyorum. on saniye içinde yetişebilir miyim oraya? Ve on saniye içinde seni kesebilir miyim? Abi çok zor. Yok, imkansız ama çakma penta olabilir belki. Neredesin lan? Neredesin lan? Ay ananı ya. Abi pentaydı ya bak. Çakma penta. Kardeş tek yiyordum. Ne oldu? Statiği bitirdik. Sizler için bir de mahvolmuş çekelim can çalma. Ulan ne oluyor? Kule altı mı giriyorsunuz? Ulelek ulelek. Aha, aha öldürtmem lan seni. Dayan ulan. Dayan ulan. Var mı başka? Gel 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 Sivir. Ne oldu? Kapana kısıldın. Penta geliyor. Penta geliyor. Penta geliyor.
Biraz fazla coştum. Arkadaşlar ne oluyor orada? Navari'yi gördüm bir. Geleyim Navari. Of. Uf, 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 uf. Şu adamı kesersem ötekileri çok kolay olur biliyor musun? Harbi diyorum, şunu kesersem ama direkt kaçıyorlar baba. Baba bire basacağım da. Oğlum öldüm lan. Vallahi bir şey demiyorum size. Sen oradan geçtin. Ben nasıl geçeceğim? Ha? Olur öyle olur. Şaka mısınız lan? Ölün lan. Anan arvadına. Uy. Uy kaldım burada. Arkadan Navari bekliyor kesin. O iyi can çaldım. İyi can çaldım. Bir tane vursam ölecek biliyor musun? Şuradan kuş olam. Bak ben ne dedim Navari bekliyor diye. <laughs> Hayır ya. <laughs> Vay vay. Anasını satayım. Felaketiz. Ha geliyor Renekton. Gel. Gel oğlum, erkek misin lan? Erkek kesildim başıma. Onu da keserim. Seni de keserim. Bu aralar güzel kayıt atıyorum. Allah nazarlardan saklasın. E döndük. Mahvolmuşu da bitirdik. E ne yapacaksınız gençler? Abi bir adam sıfır on bir olur mu? Faruk. Faruk bir yer oynama abicim. Kim çıkacak karşıma? Hop. Aa stun yedim lan. Aa şanslısın lan. Vallahi hiç şansları yok. <laughs> Navari bana tek atacaktı ya en son. Nerede o Navari? Ne zaman tek atacak bana? Aa yerinde. Kara göründü. Şuna bir kör edeyim. Kalsın orada. Kardeş geliyorum. Base'ine geliyorum. <laughs> Vay vay, tek vuruş, tek vuruş. Kardeş hadi tek at ya. Kaşınma Soraka. Sana böyle yaparsam ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin ki? Heh, gireceğimi sandın. Ama sen gelirsen işler ayrı. O Q'yu yemeseydim. Tüh. Deliye bak. Döndüm sarı çobana leylim leyş. Gençler, birileri kapışıyor. Birileri ölüyor. Şşş. Bak kuş olurum, ne oluyor lan? Sana uçar gelirim oğlum. Yakalarım ben seni, merak etme. Hop. bir, iki, üç. Çarp. Uy. Eyvallah. Uy. Tak.
Kulen yerle bir oldu.
<laughs> Oo, Navari gel lan gel. Gel lan gel, korkma. Sen ulti atana kadar ben seni üç kere yok ettim. Evet, nazar değdi arkadaşlar kayıtımıza. Ben böyle bir miskilik görmedim.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Senin sıkıntın ne lan? Şimdi baron alalım mı? Alabilir miyiz? İçinden geçeriz. Tamam. Haydi kızlar ya, kapışalım ya. Haydi ya, neredesiniz be? Oy, güzel attı aslında. Anan arvadına ben içeri girmek istemiyordum ki. Ana aa! <laughs> Aksilik oğlum, nazar mı değdirdiniz lan? Yanlışlıkla adamların içine bastım bunu da. Alırdım çok rahat orayı. Hele şu sısıyı satıp fırtına biçenle devam edelim mi bir tur? Bir de öyle deneyelim. Aha Sivircim. Ne haber? Nereye gittin hayatım? Tak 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 tak. Güle güle, şifa müfa hiçbir şey kurtarmayacak seni. Seher yeri bul beni, duy beni, leylim ley. Bak tipini sevdiğimine bak. Oo arkadaşlar, ejdere giriyorsunuz. Hayırlı olsun. Hayrını görün ejderin. Nereye giriyorsunuz? Bana niye söylemiyorsunuz? Şuna bir kör atayım da. Gelemedi, bana gelemedi. Sen kaçacağını mı sanıyorsun? Sen kaçacağını mı sanıyorsun ben varken? Ejderi aldılar mı lan? Almışlar. Nereden gider? Nereye gitti lan? <laughs> Saklanamazsın. Ne oldu lan? Laflarını yedim mi oğlum? Ha? Gel atla bana gel. Kör ettim. Geliyor bana, gene bana geliyor. Gene geliyor bana. Bana geliyorlar gene. Aha, helal olsun lan. Tamam, o knockout babadır. Oğlum bıraksan ölüyordu zaten Gundi. Vur baba kuleye. Vur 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 vur. Yalnız bırakmam ben seni. O da olur, o da olur. Herkes olur. Kimse kimseyi kaybetmesin. Baba o direkt bana atıyor. Tipsize bak. Şşş, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Lan bitirme. Evet arkadaşlar. Muazzam bir videoydu. Çıkarken aşağıdan abone olup like atmayı, sağdan linki videomuza gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Zil açarsanız daha görüşürüz. Bay bay.